Herkese merhabalar. İtiraflara geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Almanya'da doğup büyüdüm. Burada bir Türk'le tanıştım. Bana kendini bekar olarak tanıttı. Daha sonra Türkiye'de geçmişte evli ve dört çocuk babası olduğunu öğrendim. Merhabalar, ben kırk üç yaşındayım. Almanya'da doğdum ve büyüdüm. Bu yaşıma kadar hiç doğru dürüst bir ilişkim olmadı. Bir sene önce birisiyle tanıştım. Birbirimize uymadığımız halde ben yine de ona aşık oldum. Sanırım belki de ilk kez birisinin bana ilgi göstermesine aldandım. Bu şahıs bana kendini bekar olarak tanıttı. Yedi senedir Almanya'da olduğunu ve işçi olarak geldiğini anlattı. Gel zaman git zaman benden bir şeyler sakladığını anladım. Bu yüzden sürekli kavga etmeye başladık. Kaç kez ayrıldım ama yine dayanamadım ve affettim. Daha sonra Türkiye'de geçmişte evli ve dört çocuk babası olduğunu öğrendim. Almanya'ya gelebilmek için Türkiye'deki eşinden ayrılmış ve Almanya'dan bir kadınla evlenmiş ve oturumunu alınca ondan da boşanmış. Türkiye'de eski eşiyle tekrar evlenebileceğini ve onları Almanya'ya getireceğine söz vermiş. Tam bu esnada benimle tanışıyor ve bana aşık oluyor. O günden beri pandemiyi bahane edip Türkiye'ye gitmiyormuş. Eğer giderse ilk eşiyle tekrar nikahlanması gerekiyormuş. Kendisi doğulu olduğu için ailesi baskı yapıyormuş. Bana söz verdi. Ne olur dişini sık, ben bu işi halledeceğim dedi. Ama bir türlü ailesine açılamadı. Son tartışmamızda bu ayın sonuna kadar müddet vermemi istedi. Ama bu esnada eski eşini ve çocuklarını Almanya'ya getirmek için başvuruda bulunduğunu öğrendim. Ay sonu geldi. Bu kez arayıp babasının hastalandığını, Türkiye'ye gitmesi gerektiğini söyledi. Çok öfkelendim. Beni oyaladığını söyleyip ayrıldım. Kendimi enayi yerine konmuş gibi hissediyorum. Tüm hayallerim yerle bir oldu. Çok kötüyüm. İkinci itiraf. Annem ve babam ben on üç yaşındayken ayrıldı. Şimdi ikisi de evli ve mutlu. Annemi sevmiyorum, babamı da istemiyorum. Daha on yedi yaşındayım ama gelecekle ilgili hiçbir umudum yok. Merhabalar, ben on yedi yaşında genç bir kızım. Bu zamana kadar yaşadıklarım beni çok yıprattı. Artık kimseye güvenemiyorum. Kimseyi sevemiyorum. Arkadaşım bile yok. Herkesten nefret eder hale geldim. Annem ve babam ben on üç yaşındayken ayrıldı. Babam kardeşimle beni hiç sevmedi ve hiç ilgilenmedi. Evlilikleri boyunca hem anneme hem de bize psikolojik ve fiziksel şiddet uyguladı.
Annem zaten babamla severek evlenmemiş. Hatta ben doğduktan sonra intihara bile kalkışmış. Bu yüzden o da bana ve kardeşime hiç iyi davranmadı. Annem küçükken hasta olduğum için bile bana kızardı. Babamla sürekli kavga ediyorlardı. Hatta ben beş altı yaşlarındayken babam anneme dedemin köyüne gitmek istediği için bıçak çekti. Olay o kadar büyüdü ki polisler geldi. Sürekli yaşadığımız yerlerden taşındık ve farklı okullara gittim. Okulda da hiç arkadaşım olmadı. İçine kapanık biri haline geldim. on üç yaşındayken annem babamdan boşanmak istedi. Ayrılık sürecinde babam anneme çok yalvardı. Bizden destek göremeyince kardeşim ve bana hakaretler savurdu. Annem boşandıktan sonra onunla beraber dedemin köy evinde yaşamaya başladık. Ancak dedem kardeşimle bana hiç iyi davranmadı. Ders çalışmak için ışıkları açmamıza bile elektrik faturası fazla geliyor diye kızıyordu. Babam ise bizi ne aradı ne sordu. Ben liseye giderken annemin hayatına birisi girdi. Dedem bu ilişkiyi onaylamadı. Annem tekrar evlenince de onu evlatlıktan reddetti. Ben de daha fazla dedemlerde kalmak istemedim. Babamın yanına taşındım. Ama orada da yapamadım. Çünkü babam benimle hiç ilgilenmedi. Verdiği sözleri tutmadı. Annemin yanına geri döndüm. Ancak annemin yeni eşi beni ve kardeşimi istemiyordu. Yine de orada kaldım. O yokmuş gibi davrandım. Bu arada annemin bu evlilikten yeni bir bebeği oldu. Doğan kardeşimi çok sevdim. Her şey güzel gidiyordu fakat bir süre sonra anladım ki annem beni kullanıyormuş. Tüm ev işlerini yapıyorum. Kardeşime bakıyorum. Üniversiteye girmek için ders çalışmaya fırsat bile bulamıyorum. Babamla ise yaklaşık bir yıldır görüşmüyoruz. O da şimdi evlenmiş. Annem ve babam yeni hayatlarında çok mutlu. Bir tek ben ve kardeşim mutlu değiliz. Annemi sevmiyorum. Babamı da istemiyorum. Hiç kimse ilgilenmiyor bizimle. Gelecekle ilgili hiçbir umudumuz yok. Bizlere yol gösterin, dayanamıyoruz. Ne yapmalıyız? Bize tavsiyelerde bulunursanız çok seviniriz. Üçüncü itiraf. Eşimle yirmi iki senedir evliyiz. O da çalışmasına rağmen bugüne kadar evin tüm geçimini ben sağladım. Üstelik ondan destek isteyince beni azarlıyor. Merhabalar, fırsat buldukça itiraflarınızı dinliyorum. Benim de derdim kocam. yirmi iki yıllık evliyiz. İkimiz de çalışıyoruz. Ama eşim yirmi iki senedir ne ev kirasını ne elektrik faturasını ödedi, ne de mutfak masrafına karıştı. Evimin geçimini, evladımın giderlerini hep ben karşılıyorum.
Yardım et dediğim zaman senin paran vardır diye karşılık veriyor. O kendi birikimini yapıyor. Hayalindeki arabayı aldı. Emekliliğini bankaya yatırdı. Ablasına borcunu ödesin diye yüklü bir para verdi. Ben maddi destek istediğimde ise beni azarlıyor. Yeri geldi mi saldırganlaşıyor. Bir türlü yakamı bırakmıyor. Beni daha çok kontrol altında tutuyor ve bunaltıyor. Lütfen söyleyin, ne yapayım? Kendimi enayi gibi hissediyorum. Dördüncü itiraf. Eşimle mutlu olamıyorum. Uzun süredir ayrılmayı düşünüyorum. Ancak kafamı kurcalayan bir konu var. Acaba boşanma davası açarsam yurt dışından aldığım evi nasıl kurtarabilirim? Selamlar. Uzun süredir içinden çıkamadığım bir sorunum var. Umarım yardımcı olursunuz. Yıllardır biriktirdiğim parayla yurt dışından ev aldım. Bu evi almamda eşimin hiç katkısı olmadı. Son dönemde eşim sürekli huzursuzluk çıkartıyor ve hep tartışıyoruz. Onunla mutlu olamıyorum. Uzun süredir ayrılmayı düşünüyorum. Ancak kafamı kurcalayan bir soru var. Acaba boşanma davası açarsam evimi nasıl kurtarabilirim? Eşim yurt dışındaki evimde hak iddia edebilir mi? Ayrıca işitme kaybım olduğu için kulaklık kullanıyorum. Kulaklarım duymadığı için engelli kabul ediliyorum. Bu durumla ilgili de yasal haklarımın ne olduğunu bilmiyorum. Lütfen bana da yardımcı olun. Teşekkür ederim, saygılarımı sunuyorum. Beşinci itiraf. İnternetten birisiyle tanıştım. Uzun süre ilişki yaşadık. Hayatlarımızın çok farklı olduğunu geç de olsa anladım. Fakat yaptığım bir hata yüzünden ondan ayrılamıyorum ve çok mutsuzum. Merhabalar, ben beş yıl önce internet aracılığıyla birisiyle tanıştım. Bu hayatımın hatası oldu. O zamanlar üniversiteye hazırlık aşamasındaydım. İki yıl boyunca sık sık görüştük. Son iki yıl ise pandemi sürecinden dolayı görüşemedik. Bu zaman dilimi içinde kendi kendimi sürekli sorguladım. Nasıl böyle bir hataya düştüm diye. Şu an K P S S sınavına hazırlanıyorum. O ise okumadı. Ne iş bulursa yapıyor. Her ay başka bir yerde çalışıyor. Maddiyat benim için pek de mühim değil. Fakat o yaşadığım şehirden çok uzakta. Düzenli bir hayatı yok. Bu yüzden ailemin ilişkimize onay vereceğini hiç sanmıyorum. Bir de çok kırıcı ve sert birisi. Sürekli kavga halindeyiz. Ayrılmak istemiyorum. Olmuyor, bırakmıyor, seni çok seviyorum, sensiz yaşayamam diyor. Ve ne yazık ki yaptığım bir hata yüzünden de ondan ayrılamıyorum. Ne olduğunu söyleyemiyorum ama siz ne demek istediğimi anlarsınız sanırım. Çevremdeki insanlara bakıyorum. O kadar mutlular, öyle güzel işleri var ki benim bir beklentim yok artık. Çünkü nasıl bir hayat yaşadığını ve bana yaşatacağı hayatı görebiliyorum. Ne düzenli bir hayatı, ne düzenli bir işi, ne de bana saygısı var. Evlenirsem hayatım mahvolacak. Çok iyi biliyorum.
Yaptığım hata yüzünden şu an çok acı çekiyorum. Ne yapmam gerektiğini söyler misiniz bana? Çok çaresizim. Tavsiyelerinize ihtiyacım var.